Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte nefis bir kebap yapacağız. Şehzade kebabı yapıyoruz. Dana etinin böyle patlıcanla, domatesle, biberle buluştuğu son derece pratik, son derece de lezzetli bir yemek oluyor. İlk önce malzemelere bakalım. 300 gram dana kuşbaşı kullanıyorum. İsterseniz kuzuyla da yapabilirsiniz. Yaklaşık 7-8 tane arpacık soğan kullanacağım. 2-3 tane biberim var. Bir tane soğan kullanıyorum. Hem arpacık soğan hem soğan kullanıyorum. Eğer evde hangisi varsa onu da kullanabilirsiniz. 3 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı tereyağı, biraz zeytinyağı kullanacağım. 3 tane patlıcan alacalı soydum. Ondan sonra tuzlu suda bekletiyoruz. 200 mililitre kadar su kullanacağım ve de en son fırına verirken yemeği üzerini süslemek için yaklaşık bir tane domates ve 2 tane de biber kullanacağım. Biraz kırmızı biber, tuz ve karabiber de baharat olarak kullanıyorum. Önce eti mühürleyeceğiz. Şimdi tencerenin altını açtım. İçine zeytinyağı ve de tereyağı alıyorum. Eti de kızgın yağda mühürleyeceğim. Ancak öncesinden şöyle güzelce üzerinden tuz ve karabiber serpiyorum. Tatlandırıyorum. Yağ kızınca onu da tencereye aktarıyorum. Şimdi yağ güzelce eridi ve kızdı. Eti de tencereye alıyorum. Ve de etrafı güzelce renk alıncaya kadar yaklaşık bir 3 dakika boyunca kavuruyorum. Şimdi etler güzelce mühürlendi. Artık soğanı ekleyeceğim. Hemen bir püf noktası söylemek istedim. Diyelim böyle arpacık soğan aldınız. Bunların hepsini alınca soyun. Ondan sonra difrizinizde muhafaza edin. Böylece istediğiniz zaman elinizin altına arpacık soğanınız olur. Şimdi tencereye arpacık soğanı ve soğanı ekleyip tekrar kavuruyoruz. Arpacık soğan ve de yemeklik doğranmış soğan. Her şeyi güzelce bir kavuruyorum. Ardından biber ve sarımsağı ekliyorum. Şimdi soğana biber ve de sarımsağı da ilave ediyorum. Ve de tekrar kavuruyorum. Şimdi biberin de böyle hafif kavrulduğunu görünce, bunu malzemelerde saymayı unutmuştum. Bir yemek kaşığı domates salçasını ekliyorum ve de tekrar kavuruyorum. Salçanın da kokusu çıkınca 200 mililitre suyum vardı. Onun yarısını tencereye ilave ediyorum. Hemen kaynadı zaten. Altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum ve bir 15 dakika pişmeye bırakıyorum. Biz de o sırada patlıcanları kızartıyoruz. Şimdi patlıcanı kızartmak için şu önümdeki tencereye 2 parmak yüksekliğinde sıvı yağ koydum. Patlıcanı da o tuzlu suyunu süzdüm. Şöyle kağıt havluyla da güzelce kuruluyorum. Yağın ısındığını görünce içine ilave edeceğiz ve güzelce kızartacağız. Yağ güzelce ısındı. Şimdi patlıcanı yağın içine alıyorum ve de kızartıyorum. Ve patlıcan da tamam. Şimdi kızarttığım patlıcanı bir fırın tepsisine alıyorum. Üzerinden de etleri koyacağım. Ardından onu fırına vereceğiz.
Şimdi patlıcanın üzerinden de şöyle birazcık tuz gezdiriyorum. Biraz da kırmızı biber. Ve de artından etleri de fırın kabının üzerine alıyorum. Şimdi biber ve domates yerleştiriyorum. Pişerken o güzel kokusunu vermesi için biraz kekik koyuyorum. Ve de yine etin pişerken fırında kurumaması için çok azıcık su ekliyorum. Şimdi fırına. Ve şehzade kebabı pişmeye hazır. Önce ısıtılmış 200 derece fırına veriyorum. Yaklaşık bir 15 dakika daha pişiriyorum. Bu arada yeri gelmişken size fırınımdan da bahsetmek istiyorum. Vestel'in son çıkan fırınını kullanıyorum. Bir özellik var içinde. Bunu da sadece Vestel yaptı. Şurada bir sıcak hava kalkanı var. Bu kalkan sayesinde fırının kapağını açtığınız zaman böyle normalde yüzünüze bir sıcak hava dalgası gelir ya, bu fırında gelmiyor. Yani bu sıcak Ramazan günlerinde benim oldukça hoşuma giden bir özellik oldu. İkinci özelliği de yine bu kalkan sayesinde fırının kapağını açtığınız zaman ısısı bir anda düşmüyor. Yani böyle kek yaparken, börek yaparken hafif çaktırmadan da bu sayede kontrol edebiliyorsunuz fırının kapağını açarak. Ben çok beğendim. Eğer siz de ilgilenirseniz linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. 15 dakika sonra şehzade kebabımız hazır olacak. Şehzade kebabı fırında bir 15 dakika daha kaldı. O domatesler, biberler güzelce közlendi. Bütün lezzetler iç içe geçti. Böyle kekiğin kokusu da yükseliyor. Harika gözüküyor. Bunu yaptığınız zaman yanına sade bir pilav yapın ya da fırında bir patates yapın ve konuyu kapatın. Umarım denersiniz. Eğer denerseniz her zamanki gibi fotoğrafları Instagram'dan İdil Yazar etiketiyle paylaşmayı unutmayın. Kanalımda birbirinden farklı yüzlerce tarif, seyahat vlogu, mutfak ipuçları var. Eğer hala abone değilseniz de lütfen abone olun. Hoşça kalın.